Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Serdar Atalay. Bugün sizlerle birlikte yeni bir seriye başlıyoruz. Nasıl D J olunur? D J olabilmek için neler yapmalıyım? Hangi adımları izlemeliyim? Hangi ekipmanları kullanmalıyım? Bunlar hakkında sizlere bilgi vereceğim bir seri olacak bu. İlk maddemiz iyi bir müzik dinleyicisi olmak arkadaşlar. Biz D J'ler bütün müzik tarzlarına hakim olmalıyız. Müzikten çok iyi şekilde anlamalıyız ve birçok yeni listeyi, güncel listeyi de takip etmeliyiz. Bunun için çok iyi bir müzik dinleyicisi olmamız şart arkadaşlar. Bunun için çok ciddi mesai harcamamız gerekiyor. İyi bir müzik dinleyicisi birçok tarzı bilir ve birçok tarza da hitap edebilir. Bu bizim için çok önemli. İkinci maddemiz nota bilgisi arkadaşlar. Nota bilgisi bizim için çok önemli. Neden? Çünkü çalmış olduğumuz parçanın altyapısını, nasıl yürüdüğünü, hangi hızla yürüdüğünü anlayabilmemiz için nota bilgisine ihtiyacımız var. Müzik bilgisine ihtiyacımız var arkadaşlar. Bunu sağlayabilmek için de en güzel yol bir enstrümana hakim olmak. Bir enstrümana hakim olursanız, yani müziğin içinde olursanız D J olabilmekteki yolunuz çok daha hızlanır. Bazı şeyleri çok daha güzel kavrayabilirsiniz. Bunun size çok büyük faydası olur. Eğer bana sorarsanız da en güzel enstrüman bu konuda klavyedir. Neden? Çünkü klavye müziğin kütüphanesidir. Ve, e, orada altyapı basmayı öğrenirseniz, nota yap-, nota basmayı öğrenirseniz bu sizi çok daha iyi bir D J haline getirir arkadaşlar. Çünkü müziği, müziği özümsersiniz ve bu yolda çok hızlı yol kat edebilirsiniz. Üçüncü maddemiz eğitim arkadaşlar. İyi bir D J olmak istiyorsanız iyi bir eğitim almalısınız. Kendinizi bu yönde tek başınıza geliştirmeniz gayet zor ve zaman alan bir süreç. Bunun yerine bir, iyi bir D J workshop'tan, e, eğitim alabilirsiniz. Bunu size katacağı birçok şey var. Sonuçta profesyonel ekipmanlarla ve profesyonel insanlarla çalışmak her zaman sizi daha hızlı bir bireysel gelişim sağlamanıza yol açacak. Ee, orada onlardan birçok mixing tekniğini, müzik hakkında değişik bilgiler edineceksiniz. Bunun da size çok büyük bir katma değer katacağını düşünüyorum. Bu yüzden bir D J workshop'a gitmeniz sizin için çok avantajlı olacak. Aynı zamanda bildiğiniz üzere YouTube'da çok ciddi bir kütüphane ve, e, çok güzel paylaşımlar yapıyorlar. Bunları da inceleyerek, bakarak birçok konuda tecrübe edebilirsiniz, tecrübe edinebilirsiniz. Aynı zamanda, e, değişik geçiş teknikleri öğrenebilirsiniz. Bu konuda da YouTube çok geniş bir kütüphane bence. Kesinlikle bu konuda YouTube'da da bir araştırma yapmanızı tavsiye ediyorum. Dördüncü maddemiz, e, D J'lerin canlı performanslarını izlemeniz arkadaşlar.
Bunun size şöyle bir faydası olur. Ee, siz canlı bir D J performansı izlediğiniz zaman D J'lerin karşısındaki kitleyle nasıl iletişim kurduğunu, vücut dilini nasıl kullandığını, bir sonraki parçayı nasıl seçtiklerini ve, e, nasıl bir mixing yaptıklarını anlarsınız. E, ve bunları da kendi performanslarınızda uygulayarak performanslarınızın kalitesini bir üst düzeye çıkartırsınız. Bu sayede, e, çok daha iyi bir D J olma şansınız olur. Örnek verecek olursak mesela on bin kişilik bir kitleye çalıyorsunuz ve düşünün, e, sadece önünüzdeki ekipmana gömülmüşsünüz, müzik yapıyorsunuz. Karşınızdaki kitleyle hiçbir iletişiminiz yok. Ne kadar kopuk olur değil mi? Ne yapacaksınız? E, önünüzdeki kitleyle daha iyi iletişim kurabilmek için, e, mikrofon yapacaksınız. E, karşınızdaki kitleyi daha iyi anlayabilmek için onları gözlemleyeceksiniz. Onlarla vücut dilinizle konuşacaksınız. Yeri geldiği zaman parçaların düşüşlerinde, e, ve işte yükselmelerinde, e, onlara enerji verebilmek adına birkaç tane ufak anons yapacaksınız. Bu sayede performanslarınızı daha eğlenceli, daha karşı taraf için tatmin edici hale getirebilirsiniz. Bu videoda anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Eğer anlatmış olduğum bilgiler size faydalı olmuşsa, e, beğen butonuna basarak videoyu beğenebilirsiniz. E, bu konuyla ilgili birçok ayrıntılı video çekeceğim. Nasıl D J olunur, hangi kulaklığı tercih etmelisiniz, hangi ekipmanı tercih etmelisiniz. Bunlardan da haberdar olabilmek için kanalıma abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.